Herkese hayırlı akşamlar. Değerli arkadaşlar, canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bu derste milyonlar konusuyla ilgili birbirinden güzel on tane soruyu çözeceğiz. İsterseniz hiç beklemeden birinci soruyla başlayalım. Yukarıda verilen bilgiler aşağıdaki sayılardan hangisine ait olabilir? sekiz basamaklıdır. Yüzler basamağındaki sayı ikidir. Binler bölüğündeki sayı üç yüz otuz yedidir. Milyonlar bölüğündeki sayı altmış üçtür. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu bölüklerden başlamak istiyorum. Bak, binler bölüğü üç yüz otuz yedi olan şu var, şu var, bir de şu var. Direkt D seçeneğini eledik. Sonra geldik milyonlar bölüğünde altmış üç var bakın. Milyonlar bölüğünde altmış üç olan bu A ve C seçeneği, B'yi de eledik. Şimdi ise arkadaşlar yüzler basamağındaki sayının iki olmasını istiyoruz. Yüzler basamağındaki sayı iki olan arkadaş e, C seçeneği oluyor. Bakın burada yüzler basamağında iki, iki sayısı var. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. Hemen arkadaşlar cevaplara bir bakalım. Evet, cevaplara bir bakalım arkadaşlar. Evet, bir de soruyu yanına yazarsanız süper olur arkadaşlar. Adınızı ve soru hangi sorunun cevabını gönderdiğinizde mutlaka yazın arkadaşlar. Bakıyorum cevaplar gelmeye başladı arkadaşlar. Evet, Mustafa Kaplan arkadaşımız C seçeneği demiş. Yine Elif Sena Sarı, Emine Gören, Rüya Ceyda, Mehmet Yıldırım, Mert Efe Özmen diye gidiyor arkadaşlarımız. Tebrik ediyoruz. Hemen ikinci soruyla devam edelim arkadaşlar. Geçtik ikinci soruya. kırk iki milyon üç yüz altmış iki bin dört yüz yetmiş beş doğal sayısının binler basamağındaki rakamın basamak değeri ile milyonlar basamağındaki rakamın sayı değeri. Bakın birinde basamak değeri diyor, diğerinde sayı değeri diyor. Dikkat edin arkadaşlar. Hemen binler basamağındaki rakamın basamak değerine bakalım. Binler basamağında iki var arkadaşlar. Basamak değeri dediği için iki ile bini çarpıyorum. Bu da arkadaşlar iki bin oluyor. Güzel, bu bir dursun. Sonra diyor ki milyonlar basamağındaki rakamın sayı değeri. Milyonlar basamağında da iki var arkadaşlar. Onun da sayı değeri arkadaşlar ikidir. Sayı değeri dediği zaman direkt rakamın kendisini alıyoruz. Ne diyor? Bunların toplamını benden istiyor. iki bin ile ikiyi toplayalım arkadaşlar. Hemen buradan iki, sıfır, sıfır, iki yani iki bin iki cevabını buluruz. Dolayısıyla B seçeneği doğru cevap olur. Hemen bakalım. İkinci soruya kimler cevap vermiş?
Evet, Nihal Damar tebrik ediyoruz. Elif Sena Sarı. Arkadaşlar mutlaka yanına adınızı ve hangi sorunun cevabını gönderdiğinizi yazın. Ki bir karışıklık olmasın arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, geldik üçüncü soruya. Yanda verilen sayının okunuşu aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru verilmiştir? Sayıların okunuşunu yaparken önce bölüklere ayırıyoruz. Bakın bu zaten birler bölüğü, bu binler bölüğü, bu da milyonlar bölüğü. Şu araya arkadaşlar bin yazıyoruz. Şu araya da milyon yazıp okuyoruz. Hemen okuyalım. altmış milyon dört yüz kırk beş bin iki yüz altmış beş. altmış milyon dört yüz kırk beş bin iki yüz altmış beş B seçeneği doğru cevap olur. Hemen bakalım chat kısmında kimler doğru cevap vermiş. Zeynep Ela Ay doğru cevap vermiş. Tebrik ediyoruz. Yine arkadaşlar Rukiye doğru cevap vermiş. Evet bakıyoruz. iki, ikinci soru arkadaşlar. Doğru cevap veren arkadaşlarımızı hemen buraya Zeynep Ela'yı yazalım. Tebrik ediyoruz Zeynep Ela. Dedik, geçtik dördüncü soruya. dört yüz kırk altı milyon beş yüz beş bin yedi sayısının birler ve binler bölüğündeki sayılar yer değiştirdiğinde aşağıdaki sayılardan hangisi elde edilir? Şimdi arkadaşlar bir kere birler bölüğü şurası bak. Birler bölüğü burası. Bu da binler bölüğü oluyor. Güzel. Bunlar yer değiştirecek. Yer değiştirdiği zaman zaten milyonlar bölüğü aynen kalır. dört yüz kırk altıyı yazarsınız. Sonra şu sıfır sıfır yedi ortaya geldi. Güzel. beş yüz beş de sağ tarafa geldi. İşte böyle yer değiştirmiş olduk. Dolayısıyla doğru cevabımız arkadaşlar D seçeneği olur. Hemen bakalım ilk doğru cevabı bilen arkadaşımız kim olmuş? Dördüncü soru için cevapları bekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, ilk doğru bilen arkadaşımız Mustafa Kaplan. Hemen ismini yazalım. Mustafa arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Geçtik beşinci soruya. sıfır, iki, üç, beş ve yedi rakamları kullanılarak yazılabilecek beş basamaklı en büyük ve en küçük doğal sayıların farkı kaçtır? Bir öncelikle en büyüğü bulalım arkadaşlar. En büyüğü bulabilmek için en büyük rakamı en başa yazarım. Sonra büyükten küçüğe sırasıyla yazarım. Başa yediyi yazdım. Sonra beşi yazarım. Sonra üç, sonra iki, sonra sıfır. En küçüğü yazmak için arkadaşlar beş basamaklı dediği için başa sıfırı yazamam. Sıfırdan sonra en küçük hangisi? iki. Şimdi ikiyi kullandım. Şimdi sıfır yazabilirim. Sonra üç, beş, yedi. Bunların neyini istiyor? Farkını istiyor. Hemen fark dediği için çıkarma yapıyorum. yetmiş beş bin üç yüz yirmiden yirmi bin üç yüz elli yediyi çıkarıyorum. Gel bakalım burada bir çıkarma işlemini güzelce yapalım. Sıfırdan yedi çıkmaz. Komşuya gittiniz. Bir onluk aldınız. Burası on oldu. Burada bir kaldı. ondan yedi çıkar üç. Güzel. Geldiniz buraya. birden beş çıkmaz. Komşuya gittiniz. Bir onluk aldınız. Burada iki kaldı. Burası on bir oldu. on birden beş çıkar altı. Geldiniz buraya. ikiden üç çıkmaz. Komşuya gittiniz. Burada dört kaldı. Burası on iki aldı. Bir onluk aldığımız için. on ikiden üç çıkar dokuz. dörtten sıfır çıkar dört. yediden iki çıkar beş. Cevabımız arkadaşlar elli dört bin dokuz yüz altmış üç. Bu da B seçeneğinde var. Hemen chat kısmına dönelim. beşinci soruyu ilk bilen arkadaşımız. Evet, Rukiye arkadaşımızı gördüm. Rukiye arkadaşımızı tebrik ediyorum. Değerli arkadaşlar, sorunun yanına adınızı yazın. Bir de hangi sorunun cevabını gönderdiğinizde yazın ki karışıklık olmasın. Çünkü bir sürü cevap geliyor, karışıklık yaşıyoruz sonra. Geldik altıncı soruya. Yanda sayı boncuklarıyla gösterimi verilen sayı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar bakalım birler basamağında kaç tane boncuk var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. O zaman birler basamağında yedi olacak. Onlar basamağı bir, iki, üç tane var. Yüzler basamağında bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Binler basamağında bir, iki, üç, dört tane var. On binler basamağında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var. Yüz binler basamağında bir, iki, üç, dört, beş tane var. Dolayısıyla sayımız beş yüz yetmiş dört bin altı yüz otuz yedi oldu. Bu da A seçeneğinde mevcuttu arkadaşlar. Hemen ilk bilen arkadaşımıza bir göz atalım. Altıncı soruyu arkadaşlar ilk bilen arkadaşımız bekliyorum. Yine Mustafa Kaplan. Mustafa Kaplan arkadaşımızı tekrar tekrar tebrik ediyorum. Ve geçiyorum yedinci soruya. Birler bölüğündeki sayı yedi yüz kırk beş, binler bölüğündeki sayı iki yüz yedi ve milyonlar bölüğündeki sayı yirmi yedi olan sayı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bir kere bölükleri yazarken ne yapıyoruz? Mutlaka sağdan sola doğru yazarsak daha da bir kolay olur. Şimdi hemen birler bölüğünde yedi yüz kırk beş var. Zaten üç basamaklı olduğu için başına sıfır koymaya gerek yok. yedi yüz kırk beşi yazdık. Sonra binler bölüğünde iki yüz yedi var. Yine bu da üç basamaklı olduğu için başına sıfır yazmaya gerek yok. Milyonlar bölüğünde yirmi yedi var. yirmi yediyi de aynen yazıyorum. Çünkü başına sıfır yazarsam da o sayı bu sayıyla aynı anlama gelecektir. Dolayısıyla milyonlar bölüğünde başta sıfır yazmaya gerek yok.
Evet, sayımızı bulduk. yirmi yedi milyon iki yüz yedi bin yedi yüz kırk beş. Evet, bakıyorum hangi seçenekte var? D seçeneğinde var arkadaşlar. Doğru cevabımız D seçeneği olur. Döndük chat kısmına. Hemen yedinci sorunun cevaplarına bakacak olursam cevaplar çok hızlı akıyor arkadaşlar. İlk, evet, ilk doğru cevabı bilen arkadaşımız Kadir Efe arkadaşımızı tebrik ediyorum. Hemen geçtim sekizinci soruya. Yandaki abaküste dokuz yüz doksan yedi milyon kırk yedi bin üç yüz otuz beş sayısı gösterilecektir. Buna göre boş çubuklara toplam kaç tane boncuk yerleştirilmelidir? Soruyu şöyle düzeltelim arkadaşlar. Hem boş çubuklara hem de dolu çubuklara kaç tane eklenmelidir diye düzeltelim. Şimdi bakalım. Sayımızı bir önce yazalım. Altı dokuz yüz doksan yedi milyon kırk yedi bin üç yüz otuz beş olacak. Şimdi bakalım. Evet, bakalım. Arkadaşlar şuraya baktığımızda bakın burada üç tane boncuk var ama beş yazıyor. Dolayısıyla buraya iki tane boncuk eklemem lazım. Güzel. Geldik buraya. Burada üç yazıyor. Buraya da iki tane boncuk eklemem lazım. Burada da üç yazıyor. Ama buraya bir tane eklemem lazım değil mi? Zaten iki tane var. Geldik buraya yedi yazıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zaten sıkıntı yok. Geçelim. Burada dört yazıyor. Burada üç tane var. O zaman buraya da bir tane ekleyeceğiz. Geldik buraya zaten sıfır yazıyor. Bir şey ekleme. Burada yedi yazıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Buraya da dokunma. Burada dokuz yazıyor ama dört tane var. O zaman buraya beş tane ekleyeceğiz. Güzel. Geldik buraya dokuz yazıyor. Burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Buraya da üç tane ekleyeceğiz. Dolayısıyla toplamda üç artı beş artı bir artı bir artı iki artı iki tane boncuk ekleyeceğiz. üç, beş daha sekiz, bir daha dokuz, bir daha on, iki daha on iki, iki daha on dört. Dedik arkadaşlar, C seçeneğini yapıştırdık. Doğru cevabı bulduk. Hemen sekizinci soru için cevaplara bakacak olursam. Evet arkadaşlar, chat biraz hızlı akıyor. Dolayısıyla yakalamayabilirim. Hemen sekizinci sorunun ilk doğru cevabını bilen arkadaşımıza bakmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, ilk doğru cevabı bilen arkadaşımız Kadir Efe. Eğer boncukları yanlış yazmadıysam, daha doğrusu eklenecek boncukları yanlış hesaplamadıysam cevabımız on dört oluyor. Bunu da bilen ilk arkadaşımız Kadir Efe dedik. Geçtik dokuzuncu soruya. iki yüz kırk beş milyon üç yüz elli beş bin beş yüz altmış sekiz sayısındaki beş rakamlarına ait basamak değerlerinden, bak basamak değeri diyor. Basamak değerlerinden en büyük kaçtır? Arkadaşlar basamak değeri en büyük olan her zaman en büyük basamaktır. Hemen beşlere bakıyoruz. Şu yüzlerde var, binlerde var, on binlerde var, bir de milyonlarda var.
E, basamak değeri dediği için en büyük basamağa bakıyoruz. Dolayısıyla burada bakın milyonlar basamağında. Hemen beş ile beş ile bir milyonu çarparsak arkadaşlar buradan beş milyon cevabını buluruz. Dolayısıyla D seçeneği doğru cevap olur. Hemen bakalım dokuzuncu soru için doğru cevap bilen ilk arkadaşımız. Evet, bakalım bakalım. Yine Mustafa Kaplan. Mustafa Kaplan arkadaşımızı tekrar tekrar tebrik ediyoruz. Aferin Mustafa, süpersin. Geçtik onuncu soruya. Arkadaşlar onuncu soru ödeviniz olsun. Cevabı da mutlaka yorumlara yazın. Hemen soruyu bir okuyalım. altı yüz otuz milyon bir bin dört yüz elli dokuz doğal sayısının yüzler basamağındaki rakamın basamak değeri ile binler basamağındaki rakamın basamak değeri toplamı kaçtır? Bakın ipucunu hemen veriyorum, daha doğrusu uyarı. İkisinde de basamak değeri diyor, sakın düşmeyin. Mutlaka arkadaşlar cevapları yorumlara bekliyorum. Son olarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutlaka videoyu beğenin. Bir de arkadaşlar güzel bir yorum yazarsanız çok memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir başka canlı yayında görüşmek üzere.